Sayın Bakanım, her iki bakanlığın da çok değerli bakan yardımcıları, bürokratları, genel müdürleri, kıymetli Türk Tarih Kurumu Başkanım, kıymetli öğretmenlerimiz, tarih öğretmenlerimiz, kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Türk Tarih Kurumu Başkanımız çok kısa konuştu, onun için ben de çok kısa konuşacağım. Geleneği devam ettireceğiz. Hepinizin malum olduğu üzere Türkiye eğitimde evrenselleşme, kitleselleşme evresini son 20 yılda tamamladı. Artık eğitimin tüm kademelerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çocuklarımız okullarda kendilerine yer bulabiliyorlar. Yani ilk kez okul öncesinden orta öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranları %95'in üzerine çıktı. Gerçekten bu kolay olmadı. 70 yıllık bir gecikme telafi edilmiş oldu. Gelinen noktada biz bakanlık olarak iki şeye önem veriyoruz. Birincisi, okul temelli bir şekilde eğitimde kaliteyi sürekli artırmak. Okullar arası başarı farkını azaltarak eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek. Birinci mesuliyetimiz bu. Çünkü şu anda bizim eğitim sistemimizdeki öğrenci sayısı, öğretmen sayısı toplamı çoğu ülkenin nüfusundan çok fazla gerçekten. 19 milyon 150 bin öğrenci, 1.2 milyon öğretmenin olduğu devasa bir eğitim sistemine sahibiz. İşte bu okullaşma oranlarını %95'in üzerine çıktıktan sonra birinci vazifemiz kaliteyi sürekli iyileştirmek. Okullarımızda kaliteyi güvence sistemini tesis ederek her geçen gün dünden daha iyi bir noktaya taşıyabilmek. İkincisi ise sadece akademik olarak becerikli nesiller değil, kültürünü, tarihini özümsemiş, tarihsel sorumluluğunu bilen ve bu sorumluluğu üstlenmeye hazır nesiller yetiştirmek. İşte bunun için bakanlık olarak gerçekten tüm birimlerimizle birlikte çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Geçen sene bununla ilgili çok önemli bir adım attık. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde yine Kültür ve Turizm Bakanımızla birlikte kütüphanesiz okul kalmasın dedik. 2 ay gibi kısa sürede 16.361 kütüphane yaptık. Yani 2021 yılı itibariyle eğitim sistemimizde kütüphanesi olmayan tek bir okulumuz yok. Sonra ne yaptık? Yine Kültür ve Turizm Bakanlığımızla birlikte kütüphanedeki kitap sayısını artırmak için seferberlik başlattık.
Bu proje başladığı zaman <clears throat> kütüphanelerdeki kitap sayımız 28 milyondu. Hedefimiz 2022 yılının sonuna kadar 100 milyon kitaba sahip olan bir eğitim sistemine sahip olmaktı. Gelinen noktada 110 milyon kitap olan kütüphaneye sahip olduk. Yani öğretmen öğrenci başına 1.6 kitap düşerken yıl sonu itibariyle öğrenci başına 6.3 kitap düşmeye başladı. Kültür ve Turizm Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bir alkış istiyoruz tabii. Biraz önce başkanımız söyledi. Okul yöneticileriyle ilgili kültür, tarih ve medeniyet bilinci seminerler serisi de başlattık. Çünkü her şey okulda olup bitiyor. 3 günlük seminerlere Mayıs ayında başlattık 2022 yılında. 4000'e yakın okul yöneticisini de dahil ettik. İnşallah 2023 yılında tüm okul yöneticilerimizi İstanbul'da buluşturacağız. Ama bugünkü toplantı itibariyle bir ayrıcalık yapacağız. Yaklaşık 20 bin tane tarih öğretmenimiz var. Tarih öğretmenlerimizin tamamını bu seminer kapsamına alacağız. Bunu da yine Kültür ve Turizm Bakanlığımızla birlikte yapacağız. Bugün de Türk Tarih Kurumu'nun 3 değerli kitabını tüm tarih öğretmenlerimizle, yaklaşık 20 bin öğretmenimizle buluşturmanın mutluluğunu taşıyoruz. Türk Tarih Kurumu'na, başkanlığına çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Kültür ve Turizm Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Projenin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Miraç Ergün'ü, Sayın Muhammed Fatih Zengin'i, Sayın Derya Özen'i ve Sayın Ramazan Demirel'i sahneye davet ediyorum.
Ne güzel işte. Bir Cumhurbaşkanlığı gibi değil.